Ankara Üniversitesi İzci Grubu liderleri
ve izcileri olarak
herkesin birbirine saygı duyduğu,
kendini güvende hissettiği
ve iletişim kurabildiği
bir barış ortamı oluşturmak için çabalıyoruz.
Farklı geçmişlere,
farklı deneyimlere,
farklı bakış açılarına,
farklı karakterlere
ve farklı değerlere
sahip olsak da
birbirimizi dinliyor,
anlamaya çalışıyor
ve bu farklılıklarla
daha güçlü hale geliyoruz.
1987 yılından itibaren
bu değerlerin nesilden nesile
aktarılması için çalışıyoruz.
2021 Dünya Düşünce Günü kutlu olsun.